Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Merhaba, ben Rıza Zorlu. Yaklaşık 30 senedir Bodrum'da ikamet etmekteyim. Bu mesleğe işte çocukluk yıllarımda başladım. Çekirdekten yetişme diyelim. 30 yıldır da Bodrum'da sürdürüyoruz.
Çok güzel. Gerçekten de çekirdekten yetiştiniz diyebiliriz. Peki sektörümüzle ilgili biraz daha detaylara inmek istiyoruz. Buraya gelen misafirlerimiz tam olarak hangi hizmetleri alıyor?
Buraya gelen misafirlerimiz aracı bize bıraktıkları takdirde kaporta, boya, mekanik olarak yani aracın yapılması gereken bütün teferruatlarını, arızalarını, her şeyini burada bitirebiliyoruz. Yani tam bir full servis olarak görebilirsiniz bizi.
Kesinlikle böyle bir ekibin arkasında sağlam bir kadromuz da vardır. Kadromuzdan birazcık bahseder misiniz?
Kadromuz sağlam. Kadromun çoğu da benim gibi çekirdekten yetişme. Yani elinize bir işi aldıkları zaman her türlü işi çözecek kabiliyetlere sahip. Tabi bunun yanında teknik cihazlarımız da elimizde mevcut. İşte arıza tespit cihazı olsun, araç şaselerini düzeltmek için aparatlarımız olsun. Onlar da elimizde mevcut. Yani onların da yardımıyla, ustalarımız da kendi çabalarıyla dört dörtlük bir işçilik sunuyoruz müşterilerimize.
Çok güzel. Yani buraya aracıyla gelen bir misafirimiz her şekilde tüm hizmetini alıp gidebiliyor.
Evet.
Tabii ki bu da doğal olarak müşteri memnuniyetini de öne çıkartıyordur. Bunlarla ilgili örnek vermek ister misin?
Yani şöyle, müşteri memnuniyeti her zaman oluyor. Müşterilerimiz zaten bizim, ben dedim ya 30 yıldır, belki 30 senelik benim müşterilerim var kendime ait. İşte servisimizin açılalı 10 sene oldu MİR Oto olarak. Ben daha önce başkalarının yanında da çalışmıştım. Oradan gelen kendi müşterilerimiz var. Yani müşterilerimiz birbirlerine tavsiyelerde bulunabiliyor. Siz de servisteki iş yoğunluğunu gördüğünüz, işte işimiz aşırı yoğun. Çünkü niye? Herkes memnun, herkes birbirine tavsiye ediyor. Bodrum küçük bir yer olduğu için düzgün bir iş yapmadığın zaman zaten hemen duyuluyor ve ben görüyorum çoğu sağdan soldan gelen ustalarımız bırakıp gitmek zorunda kalıyorlar.
Doğrudur. Peki tam olarak neredeyiz şu an?
Yaptığımız işin arkasında.
Buraya gelen misafirlerimiz size nasıl ulaşım sağlıyor?
Tam olarak biz Konacık'tayız. Muğla Bodrum Konacık'tayız. Açık adres vermem gerekirse Açıkkırlar mevki Atatürk Bulvarı No 241 olarak geçiyor.
Peki son olarak izleyicilere neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize aracını yaptırmadan önce, hani başına gelen kaza olur, arıza olur, herhangi bir problemde ilk önce servisin ne kadar güvenilir olduğunu araştırıp eşine dostuna sorup ondan sonra aracını servise bırakmasını tavsiye ederim. Çünkü herkese güvenilmiyor bu devirde.
Kesinlikle bu konuda bizler de katılıyoruz ve başarılarınızın devamını diler. Bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bana ses verdiğiniz için.